Selam, hoş geldin. Gelip yanıma otur ve birlikte dışarıda gezen insanları izleyelim. Birçoğunun karar alamama, kararsızlık problemi olabilir. Bundan da önce senin bu problemin olabilir. Kişisel problemleri çözmende sana yardımcı olma niyetindeyim. Allah'ın izniyle. Kararsızlık içinde hayatın oradan oraya savrulmaması adına kararsızlığa farklı bakalım derim. Bu videoda seni bir sunumum bekliyor. Sunumu iyice anla, gerekirse tekrar dinle ve kararsızlık problemini çözme konusunda öğrenebileceklerini al. Unutma, düşüncelerini ve bakış açını değiştirmen temeldir. Kafana takılanları yorumdan belirtmeyi de unutma. Başlayalım mı? Unutmadan hem yorumdan hem açıklamadan hem WhatsApp kanalıma hem de e-posta bültenime katıl. Tanımla başlayalım ve çözümle devam edelim ve zaten bu sunum komple sana bir çözüm versin. Şimdi karar veremeyerek hayatını oradan oraya geçirdiğini düşünüyor olabilirsin ama aslında karar vermiyorken de karar verdiğini bilmeni istiyorum. Nasıl mı? Karar vermemeyi seçiyorsun aslında. Devam edelim. Hayatta sürekli olarak bir seçim halindesin. Her saniye. Hep iki seçimin var. İyiyi mi seçiyorsun, kötüyü mü seçiyorsun? Ahirete de inanıyorsan bilirsin ki bu seçimlerinden sorguya çekileceksin. O yüzden aslında kararsızlık diye bir şey yoktur diyebiliriz. Buraya kadar geldiğim kısmı toparlarsam sana kararsızlık konusunda farklı bakmanı isteyeceğim. Kararsızlık konusunda farklı bakmanı senden isteyeceğim. Kararsızlık konusunda farklı bakarsan farklı davranabilirsin. Ama aynı bakarsan aynı davranmaya devam edebilirsin. Yani sen her saniye, her an aslında bir karar veriyorsun, bir seçim yapıyorsun. Karar vermiyorken de, karar vermediğini düşünüyorken de aslında bir karar veriyorsun, bir seçim yapıyorsun her saniye. Bu mikro düzeyde de olabilir. Yani elini nereye koyacağın, başını sallayıp sallamayacağın gibi çok büyük kararlar da olabilir. Hangi işe gireceğin, hangi işi kuracağın, hangi üniversiteye gideceğin, hangi kişiyle evleneceğin gibi. Her saniye aslında bir karar veriyorsun ama şöyle düşün. Karar vermediğin bir an var dersen, yani Emre ben şu an bekleme anındayım gibi. Aslında o anda o konuyla ilgili olarak bir karar vermiş oluyorsun. Örnek veriyorum, sen bu videoyu gördün ve izlememeye karar verdin. Daha doğrusu izleyeyim izlemeyeyim mi diye düşündün. Otomatik olarak bakarsan farklı bir yerden videoyu izlememeye karar vermiş oluyorsun. Ne zamana kadar? Videoya tıklayıp izleyene kadar. Tamam. Şimdi tanımlar üzerine tekrardan düşünmeyi ve eğer tanımları yanlış tanımladıysak, daha doğrusu yanlış biliyorsak düzeltmeyi severim. Yani aslında her şeyin öz, nesnel bir tanımı vardır ama herkes kendi bilinciyle, kendi bakış açısıyla, kendi gözlüğüyle farklı bakabiliyor. Elbette bazı konularda, birçok konuda herkesin uzlaştığı tanım nesnel tanımla aynı olabiliyor ama bazı konularda olmayabiliyor.
Şimdi mesela burada düzeltmeyi severim dedim ya, aslında bu iş yapabileceğin en kritik işlerden biridir. Yanlış tanımına sahip olduğun kavramlarla yaşarsan hayatını mahvedebilirsin. Lütfen buraya dikkat et. Burayı birazcık daha inşallah sana açacağım. Kendine ve sonra etrafına bir bak. Sence de öyle olmuyor mu? Yani yanlış tanımına sahip olduğun kavramlarla yaşayıp hayatını mahvettiğin veya hayatlarını mahvettiğin insanlara tanık olabiliyor musun? Mesela şimdi şöyle açıklarsam anlayabilirsin. Mesela aşk. Herkesin bir aşk tanımı vardır. Hani sevdim de başıma bunlar geldi de diyen olur. İyi ki sevdim diyen de olur. Aşk böyledir diyen de olur. Aşk şöyledir diyen de olur, değil mi? Aslında aşk bir tane olmasını beklerken aslında birçok insanın farklı tanımı olabiliyor. Mesela para da öyle. Yani mesela çok paraya sadece kötü insanlar sahip olur. Çok parada işte haram vardır gibi düşünen insanlar da vardır. Veya bu insan çok değer üretmiş ve para kazanmış veya bir yanlış yapıp da para kazanmış olabilir. O beni ilgilendirmiyor. Ben para hakkında bunu düşünüyorum gibi bakan insan da olabilir. Veya hayat konusunda. Hayat şöyle yaşanır, hayat böyle yaşanır, hayat budur ama hayır, hayır, hayat budur. Hayat zihindir, hayır hayat maddedir, hayır hayat maddedir, hayır, hayır hayat zihindir, hayır hayat şudur. Din, din budur, din şudur. Mesela Allah, yüce yaratıcı hakkında dahi birçok insanın farklı görüşleri var. Aslında farklı görüşlerin olması bir bakıma bizim bu dünyadaki imtihanımız, sınamamız gibi düşünebilirsin. Öyle düşünüyorum. Çünkü herkes kendi taktığı gözlüğe göre ki bu gözlüğün hayat boyu şekillendiğini, yapılan her saniye, her seçimle şekillendiği, gün boyu, sonra haftalar boyu, sonra aylar boyu, sonra yıllar boyu şekillendiğini ve o gözlükle beraber hayata bakıldığını düşünüyorum. O yüzden bir insan bir yere bakıyorken farklı bir yorum yapması kadar doğal bir şey yok. Ve farklı bir yorum yaparak da farklı tanımlaması kadar da doğal bir şey yok bence. O yüzden din, Allah gibi konularda da bu kadar çatışmanın çıkmasının sebeplerinden birinin de bu olduğunu söyleyebileceğimize inanıyorum naçizane. Şimdi birçok kavramı birçok insan farklı tanımlıyor ve hayatları bu tanımlamaların eşliğinde, evet, iyiye ya da kötüye gidebiliyor. Kritik kısım şu. Sen bir tanım yapıyorsun ve bu tanıma göre hayatın daha iyiye gidebiliyor veya daha kötüye gidebiliyor. Örnek veriyorum, Allah'ı dostu olan, Allah'ı yüce yaratıcısı olan olarak gören biri hayatı daha farklı yaşarken Allah'a inanmayan biri ya da Allah'a düşman olan biri hayatı daha farklı yaşayabiliyor. Benzerlikleri olabiliyor, farklılıkları olabiliyor ama daha farklı elbette yaşayabiliyor. Din konusu da öyle, hayat konusu da öyle, para konusu da öyle, aşk konusu da öyle. Yani aşka bakıp aşkı kötü olarak tanımlayan biri, ki tanım olarak bahsediyorum. Buraya dikkat etmeni isterim. Çünkü bu tanımlar da kendi içlerine çok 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 detaylanabilir. O yüzden aşka farklı bakan bir insan aman aman aşık olmak mı diyebilirken diğeri aşık olmak kısmında Hemen yüzü gülümseyebilir. Değil mi? Detay tanımlamaların içinde de detaylarla ayrılıyoruz ve bakış açımız da davranışımızı etkiliyor ve hayat ona göre yaşıyoruz. Aman aman aşk mı diyen bir insan elini eteğini aşık olmaktan, birini sevmekten ya da sevilmekten çekebilecekken aşk kelimesini duyduğunda bile gülümseyen bir insan eminim ki aşık olmak ya da aşkla ilgili şeyler yapmak isteyecektir, değil mi? Devam edelim. Şimdi diyebilirsin ki Emre, bize düşen nedir? Yapabileceğimizin en iyisini yaparak olabilecek en saf ve temel tanımlara ulaşmaktır diyebiliriz. Bu arada hani belki hani kararsızlık hakkında Emre bunlar ne diyorsan hepsi oturacak Allah'ın izniyle. Bir sözcüğün etimolojisini araştırmak gibi düşünebilirsin tanımları düşünmek konusunda. Hem de eğlenceli olabilir, tamam. Şimdi kararsızlığa gelelim. Buraya kadar inşallah tamamsındır. Yani aslında ben kelimelerin sözlük anlamları ama sözlük anlamlarının dışında da herkesin farklı bir şekilde nüans da olsa tanımladığını düşünüyorum. Elbette benzer tanımladığımız durumlar da vardır. Ve bu tanımlara göre hayatımızın şekillendiğini düşünüyorum. Şimdi kararsızlık. Bu kavramı nasıl tanımlıyorsun peki? Lütfen burada videoyu durdur ve birkaç saniye ver kendine. Kararsızlık kavramını nasıl tanımlıyorsun sence? Ben devam ediyorum. Kararsızlığın bir sözlük tanımı var. Hani TDK'ye girersen yüksek ihtimal karar, kararsızlık hakkında sözlük tanımlamalarına ulaşabilirsin. Veya etimolojik olarak kökenine bakabilirsin, bu kelime nereden geldi. Ancak yukarıdaki bakış açısıyla bakıp tanımlarsan aslında kararsızlık diye bir şey olmadığını, her zaman bir seçim yaptığını görebilirsin başta da değindiğim konu gibi. Mesela şimdi burada bir örnekle somutlaştıralım. Kitapçıdan bir kitap alacaksın. Alacağın kitap konusunda kararsız mısın? Bu da bir seçimdir aslında ve kitap almamayı seçiyor. Düşünsene mesela rafta bekliyorsun ve o an yaptığın bir seçim. Örnek veriyorum, oradaki kasiyere ya da o kitap dükkanındaki, kitapçıdaki insana göre senin beklemen kitap almamayı seçmen anlamına gelir. Değil mi? Yani aslında bu da bir seçimdir. Mikro düzeyde ve makro düzeyde. Bu örnekleri çoğaltabilirsin. Tamam. Şimdi buraya kadar kafanda belirli bir görüş oluştuysa çözüme gelelim. Zaten hepsi aslında videonun tamamı bir çözüm. Ama daha çözümümüzü netleştirelim ve nasıl daha az kararsız olabilirsin buna bakalım. Her saniye bir seçim yaptığının, karar verdiğinin farkına varmanı istiyorum. Yani bu videodan alabileceğin anahtar ifadelerden biri, her saniye bir seçim yaptığının, karar verdiğinin farkına varmandır aslında. Çok mikro düzeyde de olsa her saniye bir seçimin, bir kararın verildiğini düşünüyorum. Belki o kadar mikrodur ki görünürde hesaplamamıza bile gerek olmayabilir ama böyle hani çok daha felsefi, çok daha derin düşünürsen her saniye bir seçim yaptığının, karar verdiğinin farkına varabilirsin. Yani aslında kararsızım diye bir şey yok. Tamam. Yani sen diyorsan ki Emre ben çok kararsız bir insanım. Hayır, çok kararsız bir insan değilsin. Sadece kararlarını nasıl verebileceğini bilmiyorsun. Yani sen şu üniversiteye mi gideyim, şu insanla mı birlikte olayım ya da şu eşyayı mı satın alayım, şu giysiyi mi satın alayım, şu videoyu mu izleyeyim derken düşündüğün anlarda aslında onu yapmama ve karar verdiğin anlamda aslında bir karar veriyorsun. Artı olarak da bir karar verdiğin zaman da Yeni bir karara doğru yelken açıyorsun. Örnek veriyorum, sen bir iş kuracaksın, işle ilgili bir karar vermen gerekiyor. O bekleme anı da aslında iş kurmama anıdır. Veya mikro düzeyde bunu şekillendirebilirsin. Karar verdin, iş kurmaya girdin, artık oralarda da farklı şeyler yapabilirsin. Veya bir kitap okuyacaksın, örnek vereyim. Kitap alıp almama gibi de düşünebilirsin bunu. Tamam. Bu kafanda şekillensin. Şimdi bunu bildikten sonra ise karar verme sürecini haddi aştığın bir önem yüklememeni istiyorum. Şimdi burası da ikinci kritik kısım. İlk kritik kısım ne dedim? Aslında kararsızım diye bir şey yok. Her saniye bir karar veriyorsun. İkinci olarak buradan alman gereken hususun da şu olduğunu düşünüyorum. Karar verme sürecini haddi aştığın bir önem yüklememeni istiyorum. Yani sen şayet bir kitap almaya yüklediğin önem tarzını evlenme konusunda da, istediğin üniversiteye gitme konusunda da ya da hayatındaki diğer kritik olan konularda da bu önemi göstersen yüksek ihtimal o kadar da problem yaşamazsın. Lütfen beni yanlış anlama. Buradaki olayların hayatındaki etkisi elbette daha farklı. Ama burada haddi aşan bir önem ifadesinin altını çizmek istiyorum. Yani aslında bir şeyleri şu şekilde senin kafanda da çerçevelesek, daha doğrusu aynen çerçeve oluştursak nasıl olur? Yaptığın işe haddi aşan bir önem verme. Gereken önemi ver. Anlamını koru ve ciddiye al. Ama haddi aşan bir önem verdiği zaman şöyle düşün. Hani sanki sürekli bir diken üzerinde yaşıyormuşsun gibi olmaz mısın haddi aşan bir önem verdiğin zaman? Ve bu şekilde bir önem verirken hayatını daha zor yaşamaz mısın? Ve hayatını daha zor bir şekilde yaşıyorken de hayatını berbat etmez misin? Aslında karar verme, buna vereceğin enerjiye karar vermeyi de verebilirsin. Bunu da söyleyebiliriz. Önemi ne kadar arttırırsan karşına çıkan engel o kadar artabilir. Yani aslında önemi ne kadar arttırırsan bu iş çok önemli, bu iş çok kritik, bu hayatımın dönüm noktası diyorsan hani ölüm kalım meselesine çeviriyorsun. Ve ölüm kalım meselesine çevirdiğin durumlarda kolaylıkla karar verebilir misin? Daha doğrusu kolaylıkla karar vermekten de öte sen zaten bir şeyin önemini normal halde tutarsan bunun hakkında araştırma yapabilirsin, gerekeni yapabilirsin. Sakin bir kafayla bu olay üzerine, karar üzerine düşünebilirsin ve gereken kararı Allah'ın izniyle güzel bir şekilde alabilirsin. Yani haddi aşarak önem vermenin hayat memat meselesi derler ya, bu şekilde bir hale getirmenin bir durumu ve karar vermenin bir yararının olabileceğini düşünüyor musun? Ki zaten işte ikinci husus da bu. Sen önemi bu kadar ne kadar arttırırsan karşına çıkan engel o kadar artabilir. Ve karşına çıkan engel ne kadar artarsa o kadar da karar verme süreçlerinde zorluk yaşayabilirsin.
O yüzden seçim yapman gereken zamanlardaki her saniye seçim yaptığını söyleyebildiğimiz için kritik seçim anlarında diyelim, kendini geri çek ve olaya dışarıdan bakıp olaya yüklediğin önemi normal seviyeye indir. Tamam. Eğer olaya yüklediğin önemi normal seviyeye indirirsen, hani şey gibi düşün, rüzgarı arkana alabilirsin. Rüzgarı arkana alabilirsin, yine gidersin. Ben sana gitme demiyorum. Ama rüzgarı karşına alarak gitmeye çalışırsan gitmeye verdiğin enerji boşa gitmez mi sence? Sadece rüzgarla cebelleşirsin. Şimdi iki tane hususumuz var. Hem her saniye karar verdiğinin farkındaysan hem de karar verme sürecini haddi aşan bir önem yüklemezsen. Bu videodan iki tane almanı istediğim anahtar nokta bu. Kolaylıkla karar verebileceğini düşünüyorum. Kitap alma konusunda kararsız kalmak istemeyebilirsin. Kitap almak isteyip kitaplar hakkında bitmek bilmeyen araştırmalar yaparsan da kitap almama kararını vermiş oluyorsun. Bu birinci hususumuz. Ve aynı zamanda bu ikinci hususumuzla ilgili de ikinci alman gereken anahtar ifade olarak da söyleyeyim. İkinci anahtar ifademizde ise kitap almaya aşırı bir önem yüklersen, yani şu an alacağım kitap hayatımın en önemli kitabı olacak dersen, bir hayal et kendini bu durumda. O zaman yüksek ihtimal o kitabı alamazsın. Saatlerce, günlerce araştırma yaparsın ve yine alamayabilirsin ve belki işin ironik tarafı, belki ders tarafı diyelim, belki de alabileceğin en kötü kitabı alırsın. Her saniye karar verdiğinin farkına var, önemi bırak ve istediğin kararları rahatça ver. Burada önemi bıraktan anlamışsındır. Hani daha doğru ifade etmek gerekirse önemi normal bir seviyeye indir demek istiyorum. Tamam mı? Yani evlenmeye ve kitap almaya aynı önemi verirsen, dikkat et, aynı önemi ver. Yani önemden kastımı anlıyorsun. Seviye olarak, önem olarak. Ama ciddiyeti farklıdır değil mi? Diğer iki tanesinin unsur olarak da ciddiyetini aldığın, araştırma yaptığın, dikkatini verdiğin unsur daha farklı. Bir tarafta direkt kitap alırken diğer taraftaysa daha ciddi, daha düşünceli, daha araştıran bir tavra girebilirsin. Ama önemi daha rahat tutarsan, önemi aynı seviyede tutarsan ya da benzer diyeyim daha doğru olur. Hayatta birçok konuda önemi benzer seviyede tutarsan daha rahat ilerleyebilirsin. Rüzgarı karşına almayabilirsin diye düşünüyorum. Sanki bu yazıyı okumayı seçmiş ki bu bir yazımdı. X'ten beni takip etmiyorsan X'ten beni takip et veya e-posta bültenime de katıl ilgili bağlantılardan. Sanki bu yazıyı okumayı seçmiş rahatlığın karar verme süreçlerini normale haline getir. Rahatlığını. Aynen, yani karar verme süreçlerini bu yazıyı seçiyormuş gibi yaparsan bence daha rahat bir hale girebileceğini düşünüyorum. Haddi aşan bir önemle karar verdiğinde daha mı iyi oluyor sanki? Bunu da düşünmeni istiyorum. Yani sen hayat memat meselesine getirdiğin konularda kararların iyi mi oldu? Geçmişe dönerek bunları da bir analiz etmeni istiyorum. Umarım bu videodan anlattığım bu iki kritik unsur, yani her an, her an, her saniye seçim yaptığının farkında olman ve seçim yapmaya haddi aşan bir önem vermemek, had içinde önem vermek, normal bir önem vermek, normal seviyede önem vermek inşallah senin zihninde de yankı bulmuştur. Kafana takılanları bana aşağıdan yazmanı isterim. Görüşürüz.